Arkadaşlar o kadar konuştum boşa gitti. Çünkü internet bağlantısı kesildi. Öyle. Yapacak bir şey yok. Kaydedemedim. Duyan duydu. Evet, üşüyorum arkadaşlar. İpek ablam merhabalar. Soru cevap yapalım bari o zaman. <laughs> Kuzum. Evet kuzum. Yapacak bir şey yok. Dilek ablam. <laughs> Yok hiç arkadaşlar, çok şükür hiç öyle bir moral bozukluğum falan filan da yoktu. Oturduğum yerde çekmedi ondan. Bağlantıyı kaydedecek kadar da çekmedi. Canlı da bulamadım seni. Dırın dırın. Çünkü yayın kesildi arkadaşlar. Kaydedemedim. Tembel oğlum için ne yapayım dersiniz. Hiç, sadece olan olduğu gibi kabul edip bırak. Ne yapabilirsin? Müdahale yok talep olmayınca. Evet, çok soğuk. Evet arkadaşlar, Eyüp Sultan'dayım şimdi. Ay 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 ay. Akış akış akış. Yani yapacak hiçbir şey yok. Daha işte yapan eden kim diyoruz ya. Hiç kimsenin ama hiç kimsenin özgür alanına müdahale edemezsin. Kendi değişmeyi, dönüşmeyi seçemedikten sonra. Biraz önceki videomda dediğim gibi arkadaşlar. Tanımlar, kavramlar diyorum. Ne zamandır? Tanımlar, kavramlar. Bu tanım ve kavramlar bizden bambaşka bir yere evrilmedikçe eski inşanın üzerine yeni bir temel inşa edemezsin. Hiç mi yönlendirmeyelim mi hocam? Yaşını söyle. Yönlendirmeni gerektiren bir şey var mı? Onu sana söyleyeceğim. Şimdi burada tanımlar ve kavramlar. Arkadaşlar biraz önceki videomda anlattığım gibi biz eski tanımladığımız <clears throat> alemdeki öğretileri, bilgileri hepsinden geçmedikçe, hepsini la etmedikçe yeni tanımlar, yeni bilinçler, bilgiler bize gelmez. Aleykümselam. 18. İşte sen burada 18 yaşına kadar ekilen tohumlar var. 18 yaşına kadar, o saatten sonra da demeyeyim. O bir bilinç. O senden talep edecek. Ona çizeceğin yol sadece onun Aile içinde olmana ya da başka bir şeylere olmana, etrafında olmana, yani başka hiçbir şey yapamazsın, yapamazsın. Çünkü talep yoksa sadece onda neyi seyrediyorsun biliyor musun? Gelecek versiyonun olarak. Kendi korkularını seyrediyorsun, tanımlarını seyrediyorsun. Ama şimdiki gençlik artık zatın her yerden, her zerreden küreye, her şeyden gürleme çağında sen onda gördüğün kendi korkuların fark et. Onda tutundurmaya çalıştığın değerler, kültürler, izimler o senin eski bilinçlerin fark et. Ondan sonra işte kavramlar, tanımlar diye tutunduğun fark et. İşte biraz önceki videomda, kesilen videoda anlattığım gibi maymun kapanına tutuluyoruz arkadaşlar. Neydi maymun kapanı? Maymunları bir kapanda yakalayabilmek için karşı tarafa muz koyuyorlar. Maymun elini sokuyor oradan, muzu alıyor. Sonra tam elini geri çekecek, eli gelmiyor. O arada ona kapanı kurma sebepleri onu avlayıp yakalamaktı. Maymunun yapması gereken tek şey şu: elindeki muzu bırakıp tekrar elini oraya soktuğu gibi geri çıkarmak. Buraya soktuğu gibi geri çıkaramadığı için, yani sen de eski bilgilerini ey Musa nalinlerine bırak da gel. O çamurlu nalinlerle, o kirli nalinlerle gönle inemezsin dediği gibi. Sen de ne yapıyorsun? Eski bildiklerin, değerlerin, izimlerin, kültürlerinle şimdiki çağa ya da ne bileyim insan özgür, özgün haline müdahale etmeye çalışıyorsun. Talep yoksa müdahale edemezsin. Burada uzun bir Feyza Hocam nasılsın? Ben de bu aralar tembellik, uyuşukluk var. Yok arası, ne yerde ne gökteyim. Gece gündüz uyku yok, duanıza talibim. Ben bu halimi sevmedim. Namazı bıraktım, başlıyorum. 42 yaşında, dua edin ne olur. Şimdi burada ne oldu? Şimdi bu hale tutundun, zan ediyorsun ki her şeyi zan ettiğimiz gibi bir ömür boyu bu hal sürecek. Arkadaşlar sürmüyor. Her hal geçicidir. Her hal geçicidir. Bu da geçer yahu diyoruz ya. Bu da geçer yahu. Ama bizler ne yapıyoruz? İşte bir cümle vardır, bir söz vardır ya, dünün güneşiyle bugünkü çamaşırları kurutmaya kalkıyoruz. Her şey geçer, her şey geçecek ama her şey. Şimdi sen burada bu hali böyle yapıyorum, doğru mu? Şu yanlış mı? Biraz önceki de dediğim gibi yine. Ne yapıyorsun? Sorgu suallerin bittikten sonra kendi ehadiyetini fark edeceksin. Sen şimdi işte şunu şöyle mi yapsam, bunu böyle mi etsem diye karşıyı var ettiğin müddetçe Hocam videoyu YouTube'a atar mısınız? Kaydedemedim arkadaşlar. Atamam onu. Bunu nasip olursa atarım. İşte sen burada ne yapıyorsun? Tanımladığın her şeyleri tanımladığın şekilde var ettiğin müddetçe yeni bir sen oluşturamazsın. İşte biz burada her halin geçeceğini, bu da geçer yahu olduğunu fark etmiyoruz. Sanki her an yaşadığımız böyle kalacak. Hiçbir şey kalmayacak. Hayat akıyor. Zaman ucu bucağı bulunmayan bir illüzyon geçiyor. Sadece akıyor arkadaşlar. Deme şu niçin şöyle, tam yerincedir o öyle. Sadece yaşa geç, anlamlandırma. Şimdi dediğim gibi dün eşin güllerle geldi elinde. Zan ediyorsun ki her gün böyle olacak. Dün eşin kavgalı, öfkeli ya da kötü sözler söyleyen olarak sinirli geldi. Zan ediyorsun ki her gün böyle olacak. Sadece olan var arkadaşlar. Sadece olan var. Hocam akraba evliliği yaptım, istemedim. Ailem var, bir türlü ısınamıyorum. Ne yapmalıyım? Şimdi mevzu bu da değil. Sen kendi güzel gönlünü besleyici haller ve yollar niyetinde olursan, bak manada ne varsa maddeye o düşer. Mevzu işte ailendir, eşindir, çocuğundur bir şey değil. Önce sen beslen arkadaşım, beslen, beslen güzelliklerle, güzel bilgilerle, şu güzel gönlüne ferahlık, fettah esmasını açan bilgilerle bir beslen. Sen kendini kendinden doğuracaksın. Ondan sonra bir bak bakalım var mı aleminde bir kimse. İşte sen burayı fark ettiğinde artık işte olanla ölen, gidenle gelen, ondan sonra işte istediğinle istemediğin hepsi birlenecek, birlenecek arkadaşlar. Şimdi burada bir soru kaçırdım. Ne dediğimi hatırlamıyorum arkadaşlar. İşte o kadar anda akıştayız. Ne dediğimi bilmiyorum ki tekrarlayayım. Ama söylersen ona göre söylerim. Kaygı yaşıyorum. Bak şimdi kaygı yaşıyorum dediğin şey de tutundukların, senin hipofiz bezinden önüne düşen, sen kendi tutunduğun utopik olaylar, eylemler. Sen benlik olarak bir şeyden kaygı duyabilirsin. Özün korkusu olmaz. Anda olur, akışta olur. Kaygı duyduğun neden? İşte sen ne yapabilirsin? Mesela ana, akışa, zamana, illüzyona dur diyemezsin. Senin o Kaygı, korku üretiyorum dediğin her şey zihninde oluşturduğun şeyler, öğretiler. Yine söylüyorum, tanımlar, kavramlar, tanımlar, kavramlar arkadaşlar. Neyi neyle tanımlıyorsun? Sen kendini çaydanlıkta elini yakan olarak tanımlayıp onu hücresel bazda kaydettiysen, bak bu alanda bir köşede bir yerde çaydanlık varsa senin o hücresel işte göz aşinanı olduğun şey onun orada sana rahatsızlık vermemesi değil, içinde bir şey oluşturuyor. Sana sinyal veriyor. Diyor ki dikkat et, çaydanlık var, dikkat et, çaydanlık var. Ya da negatif bir olay yaşadığın biri karşındayken onunla yaşadığın bir iletişim, onunla yaşadığın bir şey, onu gördüğün anda içinde o hücresel bazda tetiklendiğin şeyler açığa çıkar. Hücresel bazda kendini kabza soktuğun esman açığa çıkar. Bunları fark et. İşte burada aslında korkulacak bir şey yok. Korkuyorum dediğini arkadaşım yaz, çiz, işte seslendir, söyle. Ne olabilir? En kötü ne olabilir? En kötü ne olabilir? En kötü ne olabilir? Bunların işte dibine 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 kadar yaz, ne olabilirinden tamam, teslim et, bitti. Ben bunu bu şekilde tanımladıysam ben bu tanımladığım değilim. Ben tanımladıklarımın ötesinde bir bilincim. Ben bu tanımladıklarımdan, bu gördüklerimden, bu duyduklarımdan ibaret değilim. Hele bir başkası dediğinin seni tanımlama hali bu senin gerçekliğin, bu senin kimliğin, bu kişiliğin değil. Hepsinden öte olan bir bilinçsin sen. Orayı fark et. Şimdi burada bir çocuğum olmadı. İkinci evlilik yaptım. Tüp bebek tedavisi oldum. İşte burada vermeyince mabut neylesin Mahmut. Yani burada ne istiyorsan şuraya gelen gönlündeki ne varsa onu yaşa. Bunu dışarı sorma. Dışarıda hiç kimse yok. Dışarıda gördüğün senin rüyan, rüya alemin. Ne yapmak istiyorsan yap ama eminlikte yap. Hiçbir şeyden korkma. Deneme, yılma, yapma, etme. Yapmak istemiyorsan da yapma ama onu gönlün bilecek. Dışarıda birisi değil.
Şimdi burada ne yap? Kendini besle, neyle besle? Bak şimdi sen bir yola girdiğinde diyor ya, sen yola çık, yol sana görünür. Bir şey yapmana, bir şey etmene gerek yok. Şimdi burada bu videodaysan, bu videodan sonra biraz gördüğünde veya işte bir cümle duyduğunda, bir şey duyduğunda birisi gelir sana kitap, birisi gelir sana bir hoca ismi, birisi gelir sana bir sohbette, hakikat sohbetleriyle ilgili bir şey söyler. O söylediği şey ne yapar? Sana bir yol çizdirir. Sen ne yapacaksın? Her zaman söylediğim gibi biz arıya bal yapmasını emrettik. Sen işte o arısın. Her çiçekten polen alacaksın. Her polen aldığın yerde nektar, polen, çiçekten bir aldığın şeyde kendi gönül balını oluşturacaksın. Ve ondan sonra soruların bitecek. Sadece eminlik olacak. Mümin emin olandır. Müslüman bu hale teslim olandır. Evet, şöyle göstereyim bari size. Nerede ötüyor ben de bilmiyorum. Şu ağaçta olabilir. Çok güzel, evet. Eyüp Sultan'da bir vakfın bahçesi, çay ocağı, çok hoşuma gidiyor burası. Osmanlı avlusu gibi. Çok hoşuma gider böyle yerler. Öyle sevgili Can. Şimdi burada bir soru okumuştum. Ona bir bakayım. O kadar berrak ki Can, o kadar pürüpak ki. Sadece ne Feyza'dan Mehdi bekleme, Mehdi de sensin. Mesih bekleme, o da sensin. Her şey kendinden kendine. Her şey senden sana. Kabe kavseyn ev edna der ayette. Hepsi senden sanaysa arama, sadece yola çık. Sadece şurada kendini bilen olarak bu videodaysan yola çık, yol sana görünecek. Yok yok, buraya şu anda gezmeye geldim. Narsist görünüyor. Kim görünüyor narsist? Narsist. Narsist nerede okudum? Narsist görünüyor. İstek egoda mı? Yız Can. Narsist görünüyor. Tam da anlamadım arkadaşım. Şimdi bu narsist de halıya vurmanın gayesi onu sopalamak değil, üzerindeki tozu almaktır. Narsist dediğin karşındaysa sen de empat olansın. Duyguları çok ağır yaşayan, böyle hani bir empati vardır ya, karşındakinin anlayan, karşındakine anlayış göstermek. Burada yaşadığı acıyı, geçtiği yolu bile özünde, içinde o kadar yaşarsın ki onu pekiştirirsin.
Narsist görüyorsak kişi egoda mıyız? Hayır, sadece empatsın. Sadece empatların bu duygularını fark edip o narsist de karşısında duygusuz olarak varsa sana sadece o duygusuzluğunu belirliyorsa bak şöyle olur. Duygusuz var, çok duygularına tutunmuş bir empat var. Bunun duygusuzluğuyla bunun o acıları, duyguları yoğun yaşayan empatlığı olarak ne yaparsın? Bu sana çok duygusuz ol, işte sen de ona çok duygulu ol derken aslında orta yerde buluşursun. Herkes kendi olur. Şimdi kapatmak zorundayım arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İçeride mi?